Aile en kadim müessesedir. Ee, insanlık tarihinde en eski kurum, müessese hangisidir derseniz ben hiç tereddüt etmeden aile derim. Çünkü Cenab-ı Allah Hazreti Adem'i, Havva'yı yarattı. Ee, bunları bir araya getirip bir aile oluşturdular. Ee, bir aile müessesedir. Bütün kurumun, bütün e, cemiyetin, insanlığın e, çekirdek kurumudur aile. En eski kurumdur. E, elhamdülillah bizim aile yapımız, e, Türk İslam kültüründe aile yapımız elhamdülillah gayet iyi bir durumda idi. Ama tabii dünyadaki genel gidişata paralel olarak e, efendim pek çok sebep var. Ekonomik sebepler, sosyokültürel sebepler, işte teknoloji vesaire pek çok sebep sayılabilir buna. E, bu tür e, yani sosyal hadiselerde tek sebebe bağlamak oldukça zordur. Pek çok sebebin birlikte etkisi vardır. Bütün bunlardan e, kaynaklanarak aile müessesemizde, Türk aile yapısında da yıpranmaların olduğu bir vaka. Bunun en bariz örneği e, mesela e, onar yıllık dilimler halinde Türkiye'de evlenenlerin evlenme oranlarına baktığımızda, e, efendim evlenme yaşlarının gecikmesine baktığımızda ya da evlenenlerin boşanmalarına baktığımızda, aile içi şiddete e, baktığımızda, ne bileyim intiharlara baktığımızda bunu görebiliyoruz. E, bununla ilgili e, yani efendim Aile Bakanlığımız var, Aileden Sorumlu Bakanlığımız var ama zaten Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, zaten Diyanet İşleri Başkanlığımızın anayasada bize verdiği görev e, şöyle tarif edilir. Toplumu din konusunda aydınlatmak ve ibadet yerlerini yönetmek. Tabii toplumu din konusunda aydınlatmak deyince din aslında hayatın bütününü kapsar. Yani doğumdan ölüme kadar hayatın bütününü kapsar. Bu manada e, doğru bir dini anlayışdan bahsedebilmek için e, doğru düzenli bir ailenin olması kaçınılmazdır. E, bu manada bizim e, aile, e, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, müftülükler olarak bizim üzerinde hassasiyetle durduğumuz bir konudur. Bizim vaazlarımızda, e, hutbelerimizde, sohbetlerimizde, bütün konularımızda aile vardır. Diyanet İşleri Başkanlığı yirmi yıl aşkın süredir, yani ailedeki bu durumu, bu değişimi e, göz önünde bulundurarak Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde Aile ve Dini Rehberlik Kurumu merkez açmıştır. E, başlangıçta, başlangıçta e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda oluşturulup büyük müftülüklerle başlayan ve şu anda bütün Türkiye satına yayılan merkezlerimiz var. E, bu merkezin esas görevi e, aileyi kurulmasını sağlamak e, ve kurulan ailelerin sağlıklı bir şekilde devamını sağlamaktır.
E, bu manada bizim elhamdülillah, ben tabii depremden dört ay sonra geldim Adıyaman'a. Ama Türkiye'nin diğer yerlerinde olduğu gibi bizim aile ve dini rehberlik merkezimizde, diğer e, Adıyaman'ımızın merkezi bir yerinde faaliyette bulunduğunu öğrendim. Tabii e, depremden sonra ben buraya geldiğimde merkezimiz yok, yerimiz yok. Biz geçici mekanlarda e, aile ve dini rehberlik merkezinde görevli arkadaşlarımızla dedik ki illaki bir faaliyette bulunmak için e, kendimizi toparlanalım, silkelenelim. E, bu depremin üzerindeki olabildiğince etkisinden e, soyutlanıp bu konuda faaliyet yapmamız lazım dedik. İlk etapta Türkiye'nin muhtelif yerlerinden bize destekler oldu. Sonra da kendi içimizde bir Kur'an kursumuzun yanındaki bir e, prefabrik yerde başladık faaliyetimize. E, şimdi yeni bir merkez e, oluşturmaya çalışıyoruz. Ama faaliyetlerimiz devam ediyor. Ee, özel Diyanet İşleri Başkanlığımızın genel olarak Türkiye çapındaki aileyle ilgili faaliyetleri yanında e, bizim depreme özel e, faaliyetlerimiz de sürdürülüyor. E, tabii bunlardan birkaç tanesini bahsedip bu konuyla alakalı daha neler yapılabilir, o konuyla ilgili bazı hususları paylaşmak isterim. Mesela bizim Baba Okulu projemiz var Diyanet İşleri Başkanlığı'nın. E, efendim bununla ilgili başkanlığımızın din hizmetleri uygulamaları çerçevesinde biz e, özellikle konteyner kentleri önceliğimiz oldu. E, öncelikle dedik ki biz bütün faaliyetlerimizde, gençlik çalışmalarımızda, aile çalışmalarımızda e, öncel, e, öncelikle üzerinde duracağımız mekanların e, konteyner kentler olduğunu söyledik. Çünkü konteyner kentlerde insanlar biliyoruz ki zor şartlar altında, efendim yirmi bir metrekarede, e, prefabrik kentlerde de yirmi sekiz metrekarede hayatını sürdür, sürdürmeye çalışıyorlar. E, bize diğer illere göre devletimizin e, yani sınırlı imkanlarına rağmen daha fazla e, personel gönderdiler, görevlendirdiler. E, onlarla e, geçen yıl göreve başladıktan sonra buraya atanan görevlilerimizle e, yaptığımız çalışmalarda bizim bir de ailevi dini rehberlikten sorumlu bir vaizimiz var, görevlimiz var. Bir, e, bir ekip ekibimiz var. Bu ekiple birlikte önceliğimiz e, konteyner kentlerde. Konteyner kentlerde her hafta bu görevlilerimiz belli bir program dahilinde e, oralardaki efendim genel camilerde sohbet ederler. Oradaki toparladıkları, oradaki hocamızla koordineli halinde e, efendim e, oradaki hanımlara yönelik faaliyette bulunurlar. Ve her gittiklerinde de birkaç aileyi ziyaret ederler. Oradaki gözlemlerini bizimle paylaşırlar. İlgili kurumlara aktarılması gereken şeyleri aktarırlar. Tabii bu arada bizim Aile ve e, Sosyal Politikalar, e, Sosyal Hizmetler Bakanlığı buradaki müdürlüğümüzle biz e, bir paydaşız. Onlarla birlikte çalışmalar yapıyoruz.
E, onların işte çocuk evleri, kadın evleri vesaire. Tabii çocuk evleri şu anda depremden sonra faal değil bir kısmı ama onlarla ilgili bizim e, çalışmalarımız sürüyor. İşte Baba Okulu projesi, aile ahlakı eğitimi diye başkan, e, Diyanet İşleri Başkanlığımızın başlattığı Aile ve Sosyal Hizmetler bünyesindeki sevgi evlerinde görevlendirilmiş personellerimiz var. E, çocuk sevgi evlerindeki görevlerimiz var. Yine Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzün köyde aile sohbetleri başlattık. Yani belli belli program dahilinde. E, işte efendim müftü yardımcılarımız, vaizlerimiz, birkaç defa ben de katıldım. E, buradan cuma günleri bir çıkartma yapıp oradaki önceden planlanan bir şeyle oradaki ailelere yönelik faaliyetlerde bulunuyoruz. dört altı yaş kurslarımız var. Bu kurslarda okuyan öğrencilerimizin velilerine yönelik çalışmalarımız var. E, okul öncesi e, öğrencilerinin velilerine yönelik çalışmalar var. E, cami aile buluşmalarımız var bizim. Davet ediyoruz belli periyotlar dahilinde. Efendim ev site sohbetler var. E, konteyner kentlere dediğim gibi sohbetlerimiz var. Özellikle depremzedelere yönelik sohbetlerimiz var. Bunları yapıyoruz. Tabii şunu öncelikle ifade etmem lazım. E, aile konusu sadece Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nün işi de değil. Sadece bizim işimiz de değil. Aslında bu ortak her birimizin üzerinde durması gereken bir şeydir. Bir, e, yani herkes bu konuda üzerine düşeni yapmalı, yapmaya çalışıyor. Biz de Diyanet İşleri Başkanlığı olarak e, yani bizim dediğim gibi cami içi sohbetlerimizde, Kur'an kursu hocalarımızın yaptıkları sohbetlerde, konferanslarımızda e, bunun üzerinde hassasiyetle duruyoruz. E, yani çocuk, aile, gençlik bizim e, Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, sürekli üzerinde durduğu konudur bunlar. E, yani bizim her toplantımızda, görevlerle yaptığımız her toplantıda çocuk, gençlik, aile ki bu üçü birbirinden ayrılmaz. Zaten hepsi aile merkezinde e, kilitlenmektedir. Çocukta, gençlikte. Bunlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Tabii depremin getirdiği sıkıntılar var. Yani insanlar yakınlarını kaybettiler. E, bunun getirdiği psikolojik sıkıntılar var. E, evini, barkını kaybettiler. E, efendim malını, servetini kaybettiler. Arabasını kaybetti. E, yıllardır birikintisini kaybetti. Bunun getirdiği psikolojik sıkıntılar var. Bizim düşen, bize düşen e, vazifeler cümlesinden, yani biz e, tabii bu olayın psikolojik boyutu var, sağlıkla ilgili boyutu var. Onu ilgili kurumlara yönlendiriyoruz, yöneltiyoruz. Her işi bizim yapabileceğimiz, yapacağımız gibi bir iddiamız da yok. Zaten böyle bir söz konusu da değil. Ama bizim e, yani e, üzerimize düşen görev, yani e, bu dünyada yaşadığımız müddetçe hep şunun üzerine durarız.
E, zaten iyi insan, iyi Müslüman, iyi vatandaş. Bunlar ikisi, üçü birbirinden ayrı değildir. Bu konuda ne yapabiliriz, ne yapmalıyız? E, tabii olayın e, yani akademisyenler tarafından yapılması gereken depremin getirdiği psikolojik e, sıkıntılar nasıl atlatılabilir, bu travma nasıl yönlendirilebilir? E, yani depremin getirdiği alışkanlıkları nasıl atabiliriz? E, bunlarla ilgili tabii buna bağlı olarak e, aile içi şiddetler, e, içindeki psikolojik sıkıntıları aileye yöneltiyor. Özellikle erkeklerin e, hanımlara, bayanlara yönelik şiddeti, çocuklara yönelik şiddeti şeklinde olabiliyor. Uyuşturucu e, bazı e, maddelerin kullanımı e, hususundaki sıkıntılarla alakalı. Yani biz hep bir teyakkuz halindeyiz. E, bununla alakalı insanlara e, doğruyu, güzeli e, anlatmaya çalışıyoruz. E, efendim bu konuda her aile ferdi, her anne baba yani e, bir e, yani kendi çocuğunu kurtarabilmek, kendi ailesini kurtarabilmek e, için bir çaba içerisinde olmalı. Biz sürekli bunun üzerinde e, duruyoruz. Aslında bizim esas itibariyle e, yani sağlıkla ilgili Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir tavsiyesi vardır. E, yani bu koruyucu hekimlik diye ifade ettiğimiz hastalanmadan önce tedbir almak. Bizim de aslında e, gerek uyuşturucu ile alakalı, gerek gençlik problemleriyle ilgili, gerek aile ile ilgili şeyimiz e, bir kere sağlıklı aileyi kurmak suretiyle varsa küçük problemleri zamanında konuşup sulh etmek, e, büyüklerin araya girmesi suretiyle çözülmemesi ya da varsa bir problemi e, işte hallederek, konuşarak e, çözme şeklinde bir yöntemimiz var bizim. Yani biz e, bu yöntem zaten en etkili yöntemdir. Yani mesela uyuşturucuyla alakalı, ne bileyim madde kullanımıyla ilgili bir insana devletin harcadığı çok büyük paralardan bahsediliyor. E, önemli olan e, önemli olan sivrisineklerle mücadele etmek değil, e, önemli olan bataklığı kurutmak, bataklığın oluşmasına engel olmak. Bu da e, zaten kişi eğer e, kendiyle barışık, e, yaratanıyla barışık, çevresiyle barışık olursa bu önemli ölçüde katkı sağlayacaktır. Biz şuna inanıyoruz. İnanan bir insan, e, kadere inanan bir insan, tabii kadere inanan derken işte her şey kaderdir, başımıza geldi şeklinde anlaşılmasın. E, biz önce insanın bir cüz'i iradesi vardır. Cüz'i iradesiyle üzerine düşen görevi yapmalıdır.
E, ve bununla birlikte Allah'a teslimiyet içinde olmalıdır. E, ve inancı sağlam olan insanın, inancına bağlı olarak ibadetini düzgün yapan insanların bu tür psikolojik sıkıntıları, e, işte efendim e, intihar benzeri sıkıntılar daha az oluyor bu tür kişilerde, bu tür ailelerde. Yani inancı iyi ise, inancına bağlı olarak e, yap, yaşamaya çalışıyorsa, ibadet ediyorsa, ki zaten hep bizim e, dinimizin, peygamberimizin tavsiyesi e, diğer insanlara iyilik etmek, işte efendim onlarla bir e, iyi geçinmek, onlara iyilik etmek, o yanlış bile yapmış olsa kötülüğe karşı iyilik yapabilmek, e, affedebilmek, bağışlayabilmek, efendim hoşgörü gösterebilmek, e, efendim yan, yaptıysa bir tevbe, yaptıysa bir hata, bundan dolayı ellerini açıp Allah'a tevbe etmek, bağışlanmasını istemek, kendisinin bireysel arınmasını sağlamak, bunlar bize dinimizin tavsiyeleri. Zaten tekrar ediyorum, e, inancı bütün olan bir insan, e, inancına bağlı olarak ibadetini yapan e, ve bunu uygulayan bir insan, inancının gereğini e, bireysel hayatında, e, aile hayatında, toplum hayatında uygulayan insanlarda sıkıntılar daha az olur. Hiç olmaz diyemem. Yani insanın olduğu yerde, toplumların olduğu yerde sıkıntılar olur ama meşhur bir söz var. Bunu e, denir ki işte namaz kılındığı yerde namaz kılan insanda psikoloji, zekat verilen bir toplumda e, sosyolojiye ihtiyaç yoktur. Yani burada kastedilen şu, namaz kılan bir insan e, bireysel olarak Rabbi ile birliktedir. İşte efendim inandığı için namazını kılar. E, namazını kıldığı için Allah'a ellerini açar, dua eder. Onunla adeta namaz kılarken Cenab-ı Allah'la e, manevi bir irtibat kurar, ona kalbini, gönlünü açar. E, böyle bir insan e, dolayısıyla psikolojik sıkıntıları hiç olmaz diyemem ama e, daha az olur. E, daha az olur. E, yani ne bileyim hani vermesini bilen, yardım etmesini bilen, Allah'ın verdiği nimeti paylaşan e, insanda da so, e, diğer diğer insanlarla e, irtibatı daha güzel olur. Çünkü insanı mutlu eden en önemli şeylerden biri paylaşmaktır, vermektir. Yani zaten Müslümanın bir farkı vardır. Müslüman e, yedirerek yiyen insandır, giydirerek giyen insandır, mutlu ederek mutlu olan insandır, gezdirerek gezen insandır. E, insanın mutluluğunu ölçmüşler e, bilimsel yöntemlerle, herhalde kalp atışıyla benzer bir şekilde. E, insanın bireysel olarak kendi yemesi, içmesi, giyinmesi benzeri şeylerden aldığı hazla bir başkasına E, mesela bir fakir, bir ihtiyaç sahibi insana vermek suretiyle, onu doyurmak, giydirmek, onun e, ihtiyacını gidermek suretiyle e, aldığı hazzı mukayese etmişler. Bir başkasına vererek, bir başkasına yardım ederek aldığı hazzın bireysel ihtiyaçlarını giderdiği mutluluktan, hazdan daha yüksek olduğu ölçülmüş. Bilimsel olarak ölçülmüş bu. Dolayısıyla zaten dinimiz bunu tavsiye ediyor. Namaz e, Allah'a karşı bir angare bir iş değil. Yani bireysel bir Rabbini, gönlünü açmaktır. Allah'ın verdiği nimetlere şükürdür, teşekkürdür, hamd etmektir, şükretmektir. E, yardım etmek, e, hoşgörülü olmak, paylaşmak e, zaten bu dinimizin bir emri. Yani biz e, şunu sürekli üzerine duruyoruz. E, ruh, beden bir bütündür. E, yani insan sadece bedenden ibaret değildir. E, bedenin bedeni bedenlik vazifesini yaptıran bir ruhtur. E, yani eğer ruh beden ilişkisi iyi olursa insanda, dünya ahiret dengesi dengelenebilirse, ki dinimiz e, hiç ölmeyecekmiş gibi, dünya yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışın e, güzel bir sözüyle ifade edilir. Bu dengeyi kurabilirse ruh beden ilişkisi, e, madde mana ilişkisi, e, dünya ahiret ilişkisi sağlıklı bir şekilde kurulabilirse bu insanın mutluluğu daha iyi olur. Biz sürekli e, bizim e, Peygamberimizin tavsiyelerinde, Kur'an-ı Kerim ayetlerinin e, bize e, tavsiyelerinde, emirlerinde bütün bunu görüyoruz. E, zaten bizim Diyanet İşleri Başkanlığı müftülükleri olarak önce kendimize, kendi nefsimize bunu söyleyerek, e, kendi nefsimize söylerken e, bir görevimiz olarak e, işte camide hocamız, müftümüz, vaizimiz, e, Kur'an kursunda diğer hocamız, toplumda, konferanslarda, sohbetlerle bunu paylaşır. Bunu sadece bir laf olsun diye söylemeyip kendisi içselleştirir, kendisi samimi olarak bunu yapar, toplumda paylaşırsa böyle toplumlarda e, sıkıntılar daha az olacaktır. Bu manada e, yani herkes, her Müslüman, her birey e, ailenin sıkıntısını giderebilmesi için hep karşıdan bir şey bekleme yerinde kendi ben neredeyim, ben suçum nerede, benim eksikliğim nerede diyebilmeli, ailesini kurtarabilmek için, çocuğunu, gençliğini kurtarabilmek için çaba sarf etmeli. Bunu bir görev addetmeli. Tabii etkili ve yetkili kurumlar, işte müftülüğümüz, devletin diğer birimleri, onlar da görevini yaparak eğer bir yardımlaşma, bir paylaşma, bir dayanışma olursa bu tür toplumlarda sıkıntılar daha az olur, paylaşımlar daha güzel olur. Tabii asılların bir e, felaketi olan bir depremin tabii bir anda e, şeyini atlatabilmek kolay değil. Yani bunu e, bir anda hani Söylemekte olmuyor bazı şeyler. Yaşamak lazım, içselleştirmek lazım. Yani bir insan bir yakını vefat edince en yakınımız yani yaşı bile ilerlemiş bile olsa onu kaybetmenin üzüntüsü mutlaka oluyor. Ama e, bu tür şeyler hafifletiliyor. İnsan e, yani yaşayarak, e, özümseyerek dünya ahiret arasındaki dengeyi, madde mana arasındaki dengeyi sağlıklı kurabilirse e, acısında yaşayarak geleceğe daha umutla bakabiliyor. Biz hep bunu tavsiye ediyoruz. E, yani mananın, ibadetin, inancın, e, vücudun sağlıklı olmasına, dünyamızın sağlıklı bir şekilde yaşayabilmemize ne kadar önemli katkı sağlayacağına inanıyoruz. Bunu tavsiye ediyoruz. Bunu paylaşıyoruz. E, yani e, bunun üzerine duruyoruz. E, bilmiyorum sorunuza ne kadar cevap oldu ama varsa ek sorunuzu cevaplamaya hazırım.
Çok güzel bir açıklama oldu. İki sorunun cevabı için de çok teşekkür ederim. Ben üçüncü bir soru hazırlamıştım ama siz